1 dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Excel'deki let fonksiyonunu kullanarak çok sayıda işlemin bir arada yapılmasına ilişkin bir örnek vermek istiyorum arkadaşlar. Belirttiğim gibi let fonksiyonu Excel'in 365 sürümünde arkadaşlar kullanılabiliyor veya son sürümlerinde. Onu da kontrol etmek gerekir. Bakınız burada bir listem var. Ben istiyorum ki bu mağazalar gelsin bir benzersiz liste olarak ve yanına da toplam satışları gelsin. Aslında bir benzersiz bir e-topla beraber kullanılabilir. Ama bakın let'le ne yapıyoruz? Onların her birini bir seferde kullanıyoruz. Sondan ilerleyelim. Yatay yığılı arkadaşlar hstack fonksiyonuyla mağazaları ve listeleri yan yana getiriyoruz. Peki bunu elde etmek için baştan bakalım. Önce mağazayı elde ettik. Satışlar e-topla için gerekecek. Sonra da liste kısmında da e-toplayı yaptık. Parça parça düşünebilirsiniz arkadaşlar. Değişken karşılığı, değişken karşılığı let'le bir araya gelmesi. Hemen beraber yapalım. Geldik. Let'i koydum arkadaşlar. Şöyle alt enter'la yapabilirsiniz parça parça. Mağaza diyorum. Onun benzersiz unique fonksiyonuyla seçileceği aralığı veriyorum. Tabii ki tabloda olabilir. Devam ettim. Formüle dönmek için F4 kullandım. Zorunlu değil. Devam ettim Alt Enter'la. Satışlar dedim. Ondan sonra onu da burası olarak belirttim. Evet. Alt Enter'la devam ediyorum. Liste dedim. E-topla SUMIF fonksiyonuyla bildiğiniz işlemi yapıyorum. Neresi burada kriter alanımız? Burası aslında B. Tamam. B. Hani mağaza diye kullanacağım. Tamam. F4. Burada ölçüt mağaza. Çünkü yanda seçilen mağazalar ve satışlarımız zaten vardı. Orada da değerler var. Bu kadar. Alt Enter'a gidiyorum. Şimdi de yan yana getirmek için arkadaşlar yatay S'deki kullandım. Mağaza liste. Evet. Hepsi bu kadar.